Hepinize merhaba arkadaşlar. PC Pratik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır parçalarını toplamayı beklediğimiz sistemi toplayacağız. Bu sistem bir abimize ait. 3-4 aydır toplamaya çalışıyoruz ama paramız da bir şekilde bir bilişim şirketinde kaldı. Bildiğiniz büyük bir şirkette kaldı. Şimdi isim vermeyelim ama biraz mağduriyetler falan oldu. Şimdi bütün parçalar tamamlandı. Ekran kartımız ASUS ROG Astral. İşlemcimiz vesaire her şey çok güçlü. Birazdan yanında olmuş olacağız. Abimiz Tekirdağ'da oturuyor. Biz İstanbul'dayız. 130 kilometre yol geldik bunun için. Gerçekten güzel video olacak. Ben buna eminim. Şimdi parçaları birazdan açacağız zaten. Orada videoyu bakıtalım. Sizin reaksiyonunuza göre de akıtalım videoyu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz önce arabada konuştuğumuz gibi şimdi sistemlerimizin başına geldik. Ekran kartımız, anakartımız, SSD'lerimiz, her şeyimiz burada. Şimdi bunların kutu açılışlarını yapalım. Parçaları da önden bir ufak özet geçeyim. İşlemcimiz 9800X3D. RAM'lerimiz gayet güzel. Üstü elmaslı olan RAM'lerden. GSkillTridentZ. Anakartımız X870F. Hepsini böyle Asus Strix dizdik. Şöyle köşede çok güzel bir ASUSHyperionKasamız var. Bunu bizim takipçilerimiz en azından iyi biliyordur. Harici olarak güç kaynağımız 1000 Watt P3 olan modeliydi. Sıvı soğutucumuz da ekranları Ryujin olan modeli. SSD'lerimizde iki tane 990 Pro. Şimdi bunların hepsini şurada bir kutularını açalım. Sonra montaja geçelim.
Evet arkadaşlar, Type-C bağlantımızı yapıyoruz şöyle. Kasamızın ön tarafındaki Type-C bağlantısını. Önümüzdeki 3.0 bağlantısını da yapıyoruz kasadaki ön portları. Şöyle bunu da bağladım. Kasamızın önündeki jackların bağlantısını da yapıyoruz. Kasamızın önündeki diğer iki tane USB portun bağlantısını yapıyoruz. Toplamda 4 adet USB portu var. İkisi bu, ikisi de bu. Bir tane de Type-C portunu bağlayacağız anakarta. Anakarta ikinci Type-C portunu bağlayamıyoruz çünkü anakartımızda yeterli slot yok. Şöyle kasamızın önündeki RGB portlarının da çalışmasını sağlayan, yani anakarttan mod almasını sağlayan 3000 RGB portumuzu da bağlayacağız. Bunu da böyle montajladık. Kasamızın start stoplarının çalışmasını sağlayan İnce damar kablolarımızı bağlayacağız. Karıştıran arkadaşlar için power LED eksi sağa artı sola. Duracak. Kasamızın arkasındaki kontrolcünün fanlarını anakarttan alması için şuradan geçirelim. Daha güzel görüntü olacak. Şu 4 pinli PWM fan kablosunu bağlayacağız. Evet arkadaşlar, kasamızın 8 pinli ilk CPU bağlantısını yaptım. İkincisini de yapıyorum. Fazlalıklarını çekiyoruz gibi. Anakartın 24 pinli güç bağlantısını bağlıyoruz. Şöyle. Şimdi bütün bağlantılarımız tamam. Soğutucumuzu takacağız. Borumuzu şöyle vereceğiz. Daha yakışıklı, daha güzel duracak. Şuradan da verebilirdik ama arka fanda sıkıştırmasın. Şöyle vereceğiz. Soğutucumuzu taktıktan sonra ekran kartımızı takacağız ve montaj bitecek. Evet arkadaşlar, soğutucunun pompasını montajlayacağız şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi radyatörümüzü montajlayacağız. Şöyle kablolarını arkadan atacağım. Şöyle radyatörü kaldırdım. Böyle tipi de gayet yakışıklı ve güzel duruyor. Şöyle aradan alacağım. Siz bunları tabi böyle güzel güzel izliyorsunuz ama benim başıma gelene bak. Şöyle yapıyorum, ayağımın üstünde duruyorum. Ama güzel makine. İyi makine oldu harbiden. Buradan o abimize mağdur eden arkadaşlara da seslenelim. Arkadaşlar yapmayın böyle şeyler. Milletin parasını alıp açık kutu göndermeyin. Kusura bakmayın, bu kartlar pahalı yani. Ülkemizin ekonomik durumu da göz önünde bulundurulduğunda bunlar biraz lükse kaçıyor. Bizi dolandırmayın abiciğim. Herkese hakkını verin. Düzgün <clears throat> sıfır mal verin. Lan çok bir şey de istemiyoruz ha. Herkes adaplı düzgün takılsın. Bir seri yapacağım ya böyle. Olur serisi. Gireceksin böyle olur başlığı altında bütün böyle güzel makinelerin montajını izleyeceksin.
Özellikle çoğu videolarda makinalı şarjlı kullanmamaya dikkat ediyorum. Her bir vidayı tek tek elimle sıkıyorum. Emek budur. Çünkü bak burada bir sürü vida var. Hepsini elimle sıktım. Bu makinenin her bir tarafında emeğim var. Emek. Radyatörümüzden gelen fanlar birbirine bağlandı. Bir tane 3 pinli RGB kablosu, bir tane de 4 pinli PWM CPU fan kablosuna takacağımız kablo. Bunu şimdi CPU fan kablosuna takacağız buradan. Şurada yukarıda siz çok göremiyorsunuz orayı. Ben de çok göremiyorum ama. Evet, montajladık. Ben mesela bu fanların RGB'lerini direkt kasanın kendi RGB kontrolcüsüne bağlayacağım. Şuradaki tuştan bastığınızda hem kasanın renkleriyle beraber sıvı soğutma değişecek. Basılı tutup anakart modunu aldığınızda da hepsi birden değişecek. Yani tamamen senkronize bir sistem yapmış oluyoruz. Daha güzel olur yani. Evet arkadaşlar, şimdi ekran kartımızı takacağız. Hemen ROG Astral'ı getiriyorum. Şunu tartıya koy. Bak şaka yapmıyorum. 2 kilo falan gelir herhalde. Bu ne oldu bunlar arkadaşlar Allah aşkına ya. Herkesin bilmediği bir trik de size söyleyeyim. Bak böyle ince küçük trikleri herkes bilmez. Şu arkadaşlar, bu ekran kartı tutacağıdır. Bu buradayken bu tip uzun büyük kartları, yani şöyle 4 slot kartları takamazsınız. Şunu şöyle gevşetiyorsunuz. Aşağıya kadar alıyorsunuz. Sıkıyorsunuz. Sonra bunu ayarlarsınız. Şöyle. Şöyle oturttuk. Kartın güç bağlantısını da böyle veriyorum. Şimdi kasanın ön yüzü bitti tamamen. Soğutucumuzu düzgünce montajladık. Ekran kartını montajladık. Anakartımızı, bütün bağlantılarımız düzgün. Şimdi arka tarafı montajlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kasanın kablolamasını yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi her yer her yerde. Aslında her şeyi bağladık ama buradaki görüntünün de bitmesi için, daha düzenli ve tertipli durması için. Normalde Asus bize burada bir kanal vermiş. Her şeyi buradan geçiriyoruz ama şişiyor bu defa. Şimdi onu da kendimiz düzenleyeceğiz. Düzgün bir şekilde her yerden vereceğiz.
Evet arkadaşlar, sistem montajı bitti. İlk startı veriyorum inşallah. Görüntü gelecek. Bugüne kadar gelmeyen makine olmadı. Kırmızı ışık. Kasa da gayet güzel oldu. Astral'de hakikaten çok beğendim. Düz çizgileri falan bayağı iyiymiş. Ve gelmiş olması lazım artık. Yeşil ışığı aldık. Evet, geldi. Şimdi buradan TPM modu diyor. Windows 11 kurmak isteyenler için burada Y'ye basıp devam edeceğiz. Şimdi biz bu sisteme Windows kuracağız. Sonrasında driverlarımızı, testlerimizi yapacağız. Tabii siz artık oraları izleyemeyeceksiniz. Tekrar görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.